Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlere YouTube abone sayınızı nasıl artırabilirsiniz onu göstereceğim. YouTube abone sayınızı artırabilmek için YouTube abone satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Öncelikle kinsei.com.tr sitesine giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra buradan YouTube platformuna tıklıyoruz. Ve burada birçok hizmet mevcut. 10 adet hizmetimiz var. İstediğinizi seçebilirsiniz. Tabii video gereği abone paketlerini inceleyi seçiyoruz. Ve burada 7 adet de paket mevcut. Buradan ben 100 abone almak istiyorum 30 liraya. Satın ala tıklıyorsunuz. Sonra buraya YouTube kanalınızın URL'sini giriyorsunuz. Yani YouTube kanalınızın linkini buraya yapıştırıyorsunuz. İsim, soy isim, mail adresiniz ve telefon numaranızı yazıp sözleşmesini okudum onaylıyorum'a tıklayıp ödemeye geç diyorsunuz. Ödemeyi yapıyorsunuz arkadaşlar. Ödemeyi yaptıktan sonra otomatik olarak aboneler gönderilmeye başlıyor. Sizler de bu şekilde abone satın alabilirsiniz. Herhangi bir ban riski yoktur. Tamamen güvenilirdir ve aboneler de kalıcıdır arkadaşlar.